Merhabalar, Doçent Doktor Mevlüt Gürbüz, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bir akademik girişimciyim. Bu süreçte Samsun Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin desteklerini sayesinde çalışmalarımız büyük bir ivme kazanmış ve biz akademisyenlere, akademik girişimcilere ciddi bir sıçrama yaratmıştır. Samsun Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi çalışanları uzman kadrosu ile patent süreçlerinde iş fikrinin oluşması, olgunlaşması ve patentlerin ticari bir noktaya taşınmasına kadar çok ciddi destekler vermişlerdir. İş fikirlerinin firmaya dönüşmesi noktasında TÜBİTAK bin beş yüz on iki Tekno Girişim Sermaye Projesi desteği kapsamında çok ciddi mentörlük eğitimi vermiş ve bu sayede bir akademik girişimci olarak firma sahibi oldum. Firma kurulum süreçleri ve bu süreçteki yasal zorunluluklar, işleyiş ve idari işleyiş açısından çok ciddi destekler vermekte. Daha sonrasında mevcut buluşlarımızın ticari faaliyete dönüşmesi için özellikle bin yedi yüz iki e, patent ve lisans çağrıları kapsamında da Samsun Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin desteği oldukça büyüktü. Bunun yanında yapmış olduğumuz bu çalışmaların değer kazanması açısından her yıl düzenlenen I S I F Buluş Fuarı'nda da bu çalışmaları oraya taşıyarak bizlere ödül kazandırma noktasında çok ciddi katkıları olmuştur. Bu noktada Samsun Teknopark ve Teknoloji Transfer Ofisi çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.